Vallahi kayınvalidem <laughs> geliyor.
Kız saat kaç oldu? Ay yemek yemedik. Açtan öldüm ben.
Anneciğim. E, kendisi benim kayınvalidem olur. Gel bak bakalım ben sana neler yapmışım.
Ne yapmışım bakayım?
Gel gel gel. Gel şimdi.
Oo, kek varmış.
Evet.
Bu.
O da sen bak bakalım neymiş o.
Vay vay vay. Çok güzel.
Ne o?
Ne getirmiyorsun?
Katmer yaptım. Ama bak sen daha bir sen daha bana kızıyorsun, diyorsun ki ben açım.
Katmer yapmış. Vallahi çok acım.
Şimdi ben sana güzel bir çay demlerim yanına.
Eyvallah. Çay demle getir bir yem. Acıktan öldüm. Saat kaç? Saat sekize geliyor.
Sekize geliyor. Bir saat geç bir şey olmaz anne.
Her gün yedide yiyoruz ama.
Anneciğim sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Herkes senin video, girdiğin videoyu çok beğeniyor.
Niye acaba?
Bilmiyorum artık niye acaba.
<laughs> Herkese selam olsun.
Yani söz bitmiştir.